Neyse, 20'li yaşlarında artık aldığın silah eğitimlerini pekiştirme zamanıydı. Yani babanın pis işlerini tam anlamıyla devraldın. Birkaç bina projesi başlatıp beton temellerini toplu mezar olarak kullandın. Birden fazla çamaşırhane dükkanı kurup hiç çamaşır yıkamadan milyonlarca dolar kazandın. Evet, para aklamanın en kolay yoluydu. Tüm iş nakitle döner, o yüzden takibi yapılamazdı. Yani 22 yaşına kadar pis işleri daha da büyüterek geldin. Bu yüzden baban artık koltuğu sana devretti. Aynı zamanda kardeşine de senin babana yaptığın gibi sana arka çıkmasını söyledi. Ama işin kötüsü patron olunca hayatın daha da zorlaştı. Polis, rakip çeteler, hatta kendi ailenin üyeleri bile seni öldürmek istiyordu. Bu yüzden sürekli korumalarla gezmek zorundaydın. Polis sürekli ensendeydi. Dinleme cihazları, muhbirler, kanıt toplamalar. Amaçları seni ya öldürmek ya da ömür boyu hapse atmaktı. Patron olduktan sonra koltuğu korumak başlı başına bir işti. Ama sen yine de bir şekilde idare ediyordun. Birkaç yılı sorunsuz atlatmıştın. Ancak yaşın ilerledikçe durum da kötüleşiyordu. 30'larına geldiğinde evlenip çocuk yapman bekleniyordu ki senden sonra da mafya devam etsin. Ama bir kadını hayatına almak demek çetelere yeni bir rehine paketi sunmak ve korunması gereken bir kişi daha demekti. O yüzden evlenmeyi pek de düşünmüyordun. Evet, paran çoktu ama hukuki sorunlar, siyasi değişimler ya da polis baskınları tüm imparatorluğunu yok edebilirdi. Çevrendeki çoğu mafya babası ya uzun süre hapis yattı ya da suikaste kurban gitti. Yani paranın da çözemediği bir takım sorunlar vardı. 35 yaşında uyuşturucu sevkiyatına göz yummaları için birkaç polisi paraya boğdun. Ancak işlerinden birisi senin kirli paranı istemediğini söyledi. Tabi bu senin kabul edebileceğin türden bir cevap değildi. Adamlarına onun infaz etmeleri yönünde bir emir verdin.